Cihan kızım.
Efendim dede.
Sen bir yıka pakla onu. Sık sık uğramasını tembihle. Nasıl söyleyeceksen artık.
Tamam dede.
Ben namaza çıkarım birazdan. Var mı istediğin?
Yok dede, sağ ol.
<laughs> Geçmiş olsun.
Bitti mi lan?
Bitti. Hadi Remzi biz gidelim. Hesap ödendi.
Tüh lan be. Ne, ne yapıyoruz?
Taş çaldı o velet.
Ne?
Taş çaldı taş. Sen uyu.
Yok baba be.
Kalk kalk kalk.
Usta var ya, göreceksin daireyi. Çok güzel abi, süper. Kapıyı açınca ayrı bir dünyaya giriyorsun. İki odası var.
Ne oldu ya, nereye gidiyorsun?
Bir içeride bir salon.
Görürsün.
Sonra banyo da güzel abi.
Durun lan.
Çok küçük bir...
Ne oluyor ya?
Siz kime lolo yapıyorsunuz lan?
Anlamadım.
Taş çaldı bu it, gördüm.
Kim? Ben mi?
Sen bas git.
Ne?
Bas git dedim lan. Yoksa seni de meletirim burada.
Ama...
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Sus lan sen.
Dur lan dur oğlum ya. Dur dedim ya. Ölecek çocuk dur. Delisin sen ya. Hay ben.
Aslında var ya, taş çalmamıştı lan çocuk. <laughs>
Şarjörü
Olan var mı? Mermi, mermi lazım.
Saat kaç olmuş Asaf? Kaç yıl olmuş Asaf? Kaç yıl olmuş?
Hiç uyumadım be.
Niye? Kuş tüyünü sermediler mi altına?
Ha, sermediler.
Kasabadan iki salak biz kaldık oğlum. Evde kaldık evde.
Doğru vallahi. Eve gitsen soba yanmaz, çorban kaynamaz. Peh!
Aldırma. Şimdi çekeriz iki bira ısınırsın. Belki biraya da gerek kalmaz.
Nasıl? Anlamadım.
Biraya diyorum. Gerek kalmadı.
Ne? Ne diyorsun lan sen?
Isınmak istiyordun ya. Ayağına geldi işte.
Raz mı?
Her neyse işte canım.
Yuh be.
Ne var oğlum? Olmaz mı?
Delidir oğlum bu. Ya bu... Ne bileyim lan, ıraz bu.
Anladık baba. El ayağı tam değil mi bunun?
Tamam.
Ee. Şşt! Dursana biraz. Konuşamıyor mu bu?
Yok, konuşamaz.
Az dur. Dur bakalım.
Selo erkete dur. Bak etrafa.
Bana bak, emin misin sen oğlum ya?
Hadi hadi yürü. İyisin iyi. Deli meli ama sıkı parçasın sen. <laughs> Ben de bunu onun yanına bırakırsam. Görürsün bak.
Yürü abi yürü.
Oh, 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 oh.
Iraz değil mi bu? Bir bakayım ben şuna. Dede, buna bir şey olmuş.
Ne olmuş?
Bilmiyorum ki. Bana sarıldı. Sanki kalbi fırlayacakmış gibi çarpıyordu.
Allah Allah. Bir şeyden mi korktu acaba?
Bilmem. Hay Allah.
Ah işte. Şurada kalsa, bir odacık versek, yese, içse. Ama durmaz ki. Kırlangıç gibi. Gelir oturur, o saat bakmışsın yok. Kasabanın öbür ucunda almış soluğu.
Bir şey de anlatamaz ki. Ne olmuş acaba buna?
<laughs>
Ne gülüyorsun lan sen?
Deli Çetin Ceviz çıktı ha. Senin kafaya bir tahliye deliği açtı Korkut. <laughs>
Gülme lan cıvık cıvık. Kes sesini.
Tamam mı oğlum, kızma.
Ben bu işin peşini bırakmam.
<laughs>
O deliyle hesabı kapatmadım daha.
Oo.
Hı?
Ne oldu lan?
Ne olabilir?
Yani? Vay be. Ulan az hayvan değilsin ha.
Tavsiye ederiz.
Ne?
Sen bilirsin. Ben beklerim burada. Kimseler de yok zaten. Gir lan hadi. Yürü yürü. Yürü.
Kim o? Kim o?
Neydi o ses kızım?
Kapı vuruldu dedi. Ama kim o dedim, cevap filan yok.
Dur ben bakayım. Aman ya Rabbi.
Iraz.
Allah Allah. Ne oldu bu çocuğa ya? Kızım sen yaralarına bak da ben çıkıp araba bulayım.
Tamam dedeciğim. Gel Iraz.
Allah Allah.
Gel canım. Dede.
Ben çıkıyorum.
Şey...
Söyle kızım.
Dede... Sanırım Iraz'ın başına kötü bir iş gelmiş.
Evet kızım, dövmüşler galiba.
Dede... Galiba başka şeyler de olmuş.
Ne?
Çayını içsene.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Asaf amca, hoş geldin. Az şekerlisini verin Asaf amcanın. Ne oldu? Kızcağızın durumu nasıl?
Nasıl olacak işte?
İnşallah bulunur yapan da. Allah'ın belası.
Bulunur mu onu bilemem. Lakin eğer bu muhitte de böyle rezillikler oluyorsa biz de adamız diye ortada dolaşmayalım.
Asaf amca iyi diyorsun da ne yapalım biz?
Ne yapalım mı var mı muhtar?
Bu işin iki veçesi var. Bir, bu kızcağıza sahip çıkamadık. İki, bu hayvanlığı yapan hayvan aramızda dolaşıyor.
Ama
Madalyonun iki yüzü böyle. Aramızda dolaşıyor demek ki. Bizim fırınımızdan ekmek alıyor, bizim çeşmemizden su içiyor, bizim yolumuzda adım atıyor.
ne yapsak Asaf amca? Şaştım kaldım.
Jandarma tahkikatı derinleştirecek. Biz de var gücümüzle onlara destek olacağız.
İnşallah bunlar da... Ya ben bu kıza acıdım amca.
Orası zaten ayrı destan. Allah'ın garibi. Ama bunu yapanı şeytanın koynunda da olsa bulup da çıkarmak lazım. Dilerim tez olur.
Doğrusun amca.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Sağ ol.
Nasıl battık lan bu işi? Gördün mü şimdi?
O sakallı herif ne ayak be?
Asaf.
Niye kurcalıyor bu işi?
Kıza yiyeceğini falan bu adam veriyor. İlgileniyor işte. Yalnız sakata geldik.
Ne?
Adam çetin cevizdir.
Hadi be.
Yaşına başına bakıp da sepet sanma adamı.
Nasıl yani?
Ben de tam bilmiyorum. Bu adamla ilgili kimi diyor ki Kore Harbi'nde bulmuş. Kimi yok Kıbrıs Savaşı'nda binbaşıymış da. Sonra her şeyi bırakıp buraya yerleşmişmiş diyor. İstihbarattanmış da sonra bilmem neymiş de falan diyen de var.
<laughs> Külliyen masal yani.
Neye sayarsan artık. Ama muhtarın halini gördün. Neredeyse önünde kedi gibiydi.
Bir müddet kirişi kıralım.
Kirişi mi? Nereye?
Ne bileyim oğlum, gidelim işte bir yerlere.
Nasıl ya? Ben gidemem ki.
Tüysene iyi olur. Bu iş büyüyecek.
Şarjör olan var mı? Mermi, mermi lazım.
Sana kıyanların dilerim elleri kırılsın.
Aha benim kızım yine devreye geziyor. Ey yarabbim. Zavallı çocuk. Aç mıdır, tok mudur, üşür mü hasta mı? Sabahtan akşama kadar yol tepiyor işte.
O fenalığı yapan kişi bulunamadı değil mi daha?
Maalesef bulunamadı. Hadi bu dünyada kaçtılar. Ama öbür dünyada hangi deliğe kaçacaklar bilmem artık.
Allah bu kızın yardımcısı olsun komşu. İnşallah bulunurlar.
İnşallah. Iraz'ı gördüm yolda. Zavallı.
Ben de gördüm. Buradaydı.
Ya, nasıldı durumu?
Dede, Iraz...
Evet.
Iraz'ın karnı büyüyor.
Ne?
Iraz... Iraz hamile dedi.
Ne?
Cihanşah, niye böylesin?
Hiç.
Iraz'a üzüldün değil mi?
Evet dedi, evet. Bu nasıl bir hayvanlıktır dedi. Şimdi o zavallı karnında kımıldayan bir bebekle karanlıkta, soğukta oturuyor. Ne olup bittiğini anlamıyor. Belki dehşet içinde. Bu nasıl bir hayvanlıktır dedi.
Hayvanlık bile değil kızım. Bunu hayvanlar yapmaz. Daha aşağı bir şey bu. Muhtara giderim ben. Bir konuşur çaresini ararız. Üzme artık kendini. Iraz, ne işin var senin burada? Ne yapıyor bu Cihan?
Galiba seni çağırıyor dede.
Ver kızım paltomu hemen. Dur Iraz. Dur kızım. Dur kızım, geleceğim, geleceğim.
Dede dikkat et.
Tamam kızım, tamam.
Daha ne kadar kalacaktı ki kasabanın dışında? Olmaz işte, çare değil.
Yavaş konuş, yavaş.
Mesele kapanacaktı sözüm ona. Kapanmadı.
Sakin olsana sen.
Hep o sakallı Asaf kaşıyor bu işi. Oh.
Ne olacak oğlum? Deli bir kıza bilmem ne yapılmış. Yani bizi dikecekler karşısına. Heh, teşhis mi edecek? Hani dile gelip evet bunlardı dese kim inanır oğlum ona?
Allah kahretsin emi, bunlarmış.
Ne dersen de. Battık biz, battık. Uyuyamıyorum lan geceleri. Korkuyorum.
Böyle devam edersen ben uyuturum seni, anladın mı?
Pislik herif.
Iraz, Iraz, nereye gittin? Çabuk, telefon. Jandarmayı arayalım hemen.
Dede ne oldu?
Iraz, Iraz'ı bunu yapanları bulduk. Iraz gösterdi. Onlar yapmışlar, o ikisi. Alo.
Dede?
Dur hele Cihan Şah, soluğum kesildi. Bana bir bardak su kızım.
Hı hı. Dede neler oldu? Iraz.
Bilmiyorum Cihan kızım, bilmiyorum. Iraz'ı o viranede bulmuşlar. Zavallı boyuncuğunda mosmor bir halka varmış. Boğulmuş kızcağız. Muhtar dedi ki, vallahi mutlu mesut uyur gibiydi. Öyle masum, öyle rahat. Nasıl boğulduğunu, nasıl olduğunu kimse bilmiyor.
Peki ötekiler? Suçlular?
Ormanda bulunmuşlar. Kaçmaya çalışıyorlarmış anlaşılan. İkisi de ölü bulunmuş. Ve bunu da bilen hiç kimse yok. Nasıl oldu, ne zaman oldu, kim yaptı bilen yok. Ne duyan var, ne gören.
Ama
Garip olan ne biliyor musun? Onların da boynunda aynı morluktan, aynı izden bulmuşlar. Sanki, sanki kızım Iraz'ı boğan el, Iraz'ı o fenalığı yapanların da hakkından gelmiş. Ne bileyim.
Aman ya Rabbim.
Kimse bir şey anlamadı. Dün Iraz beni çekip götürdükten beri neler oldu, nasıl oldu bilen yok.
Zavallı Iraz. Zavallı güzel Iraz.
Evet, zavallı Iraz.
Dede, sence gerçekten ne oldu?
Bana kalırsa evlat, Iraz ölümden başka kaçacak yer bulamadı bizim şu riyakar dünyamızdan. Ötekilere gelince onları yok eden kendi cinayetleri ve Iraz'ın, o zavallı Iraz'ın öfkesi ve garezi. Ama nasıl oldu onu Allah bilir. Ben biraz uzanacağım kızım. Çok yorgunum. Rüyasız bir uyku istiyorum şimdi. Sadece uyku.
Tamam dede.
Sonra da birer Yasin okuruz Iraz'a. Bizim Iraz'ımıza birer Yasin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.